Bu Suriyeliler meselesi ve Suriyeliler üzerinden siyaset yapanlara değineceğim değerli dostlar. Bakın değerli dostlar, bu adamlar hakkında, yani benim sığınmacılara olan görüşümü Türkiye'de hiç kimsede yok. Ben Türkiye'ye değil sığınmacı hiç kimsenin alınmasını istemiyorum. Hatta malum bazı kişilerin de dışarı çıkarılmasını istiyorum yani ben. Şahsen. Gel gelelim bu adamlar Suriyeliler halkı öyle bir vahşetten kaçtı ki adamlar. Bunları siz haberlerde ancak Suriyeliler kaçtı, onlar oldu, bunlar oldu. Yani bu çok büyük yıkımlar oluyor. Adamların gidecek başka bir yeri yok. Ki Katar'da çok büyük destekler yaptı. Avrupa Birliği destek yaptı. Türkiye'nin bunların yaptığı yardımlar kendi cebinden değil. Türkiye gelen yardımı veriyor zaten. Bunun üstüne gelip gelip biz onlara bakıyoruz, biz onlara bakıyoruz. Algı, devlet bunu demiyor ki biz gelen paraları veriyoruz demiyor ki. Yani genel itibariyle bunların paraları zaten geliyor. Ve adamlar da zaten sessiz sedasız sağda solda çalışıyorlar. Kimseye zararları yok. Topluluklar içerisinde tabii ki de çok nadir istisnai olaylar olabilir. Bunları göz önüne çıkartıp bunlar böyle demek de yanlış. Çünkü sen kendi emniyet düzenini alman lazım. Ne dedim ben? Her tarafta kamera olması lazım. Kör nokta kalmaması lazım. Bunu Türkiye'nin yapması lazım. Bir zafiyet varsa yani bu, ben dedim yurt dışında çalışıyorduk dediğim gibi. Göçmen bir ülkesiydi yani. Göçmen mültecilerin olduğu, çok olduğu bir ülkeydi. O yüzden her taraf kamera. Zaten bütün Asya'da böyle genellikle. Yani şu köşede bir suç işleyeyim diyeceğim bir kapalı kör nokta yok yani. Bize de öyle olması lazım. Bizim ekonomimizi daralttı mı? Çalışma şeyimizi daralttı mı? Evet daralttı ama benim sektörümde değil ki bu adamlar. Zaten merdiven altı firmalarda çalışıyorlar. Benim çalışmadığım yerlerde çalışıyorlar zaten. Dolayısıyla oradaki iş gücünü lazımdı. Onlar orayı doldurmuş oldu. Onların üzerinden sırf bu insanlar Sünni diye, Müslüman aman burada kalacaklar, Sünnilerin sayısı artacak diye siyaset yapıyorlar. Bana göre, benim düşüncem böyle. Yani hani yazık ya, şu insanları mücadele etmeyi bırakalım ya şu insanlarla. Benim görüşüm hiç kimse burada kalmasın, gitsin yani. Kimse vatandaşlık verilmesin, bunu konuşun yani. Ama şu anda adamların gitmesi o insanlar için çok zor bir durum. Keşke hiç gelmeselerdi ama çok büyük bir soykırıma uğradılar. Sürekli bunun üzerine siyaset yapmak etik değil.